Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan serisinin 7. videosundayız. İyi seyirler diliyorum. O zaman başlıyorum. Günün ayeti. Müminler ancak kardeştir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Hucurat Suresi 10. ayet. Evet arkadaşlar, Müslüman Müslümana karşı 3 günden fazla küs kalamaz. Eğer 3 günden fazla küs kalırsa günaha girer. Ve bu da çok kötü bir şey tabii ki de. O yüzden 3 günden fazla mümkünse küs kalmayalım. Küs kalanları da hemen birbirleriyle barıştıralım. Ve günün hadisine geçelim. Kardeşine gülümsemek dahi olsa hiçbir iyiliği küçümseme. Evet arkadaşlar, zaten gülümsemek, tebessüm etmek sadakadır. Ve hiçbir iyiliği küçümsememeliyiz. Herhangi bir iyilik Allah katında çok önemli yerlere sahiptir. Ama sadece bizim gözümüze küçük gelir. Gün esmasına geçelim. El-Bari. Her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratan. Evet arkadaşlar, bu Allah'ın bir ismidir. Her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratmıştır. Dünyadaki her şey uyumludur. Ama herhangi bir şeyin dengesi bozulursa bütün dünya yok olur. Bütün kainat yok olur arkadaşlar. İnsanlar da kendi yaptıkları kötü şeylerle dünya, karada ve denizde dengenin bozulmasını neden olmuştur. Bu yüzden bu geleceğimiz için kötü bir haberdir. Dikkat edilmesi gerekir. Günün duasına geçelim. Ey güzel Allah'ım, ey çocukları çok seven Allah'ım, bizi çok güzel ibadet yapmayı öğret. Evet arkadaşlar, bu yıllarda ibadet hemen yapılması, hemen hızlı namazlar kılınıyor, hemen hızlı Kur'anlar okunuyor. Aslında tam ortasında namazımızı kılmalıyız. Güzel bir şekilde Kur'an'ımızı okumalıyız. Eğer bunu yapmayanları da varsa da onlara da bu böyle yapılmasını tavsiye etmeliyiz. Günün bilmecesine geçelim. Eğilirsin, kalkarsın, engelleri yıkarsın. Bazen zamanı gelir de sen Kabe'ye bakarsın. Evet arkadaşlar, kolay bir bilmece. 5 saniye vereceğim size. 5 saniyenizi başlattım. Evet arkadaşlar, 5 saniyeniz bitti. Eğilirsin, kalkarsın, engelleri yıkarsın. Bazen zamanı gelir de sen de Kabe'ye bakarsın. Evet arkadaşlar, bilmecenin cevabını söylüyorum arkadaşlar. Bilmecenin cevabı arkadaşlar namazdır. Eğilirsin, kalkarsın, engelleri yıkarsın. Bazen zamanı gelir de sen Kabe'ye bakarsın. Evet arkadaşlar, namaz kıldığımız an şeytanı çok fena bir şekilde sinirlendiririz.
Şeytanı ağlatırız arkadaşlar. Eğiliriz kalkarız, yani engelleri yıkarız. Şeytanı mağlup ederiz. Bazen zamanı gelir, biz de Kabe'ye bakarız. Sen de Kabe'ye bakarsın. Evet arkadaşlar, zaten kıblemiz Kabe olduğu için Kabe'ye bakarız. Cevabı namaz. Bilen arkadaşları tebrik ediyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yarınki Ramazan serisinin 8. videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.